Herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün REEDER Teknoloji ile TAB Gıda'nın iki yeni halka arzın teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Öncelikle REEDER Teknoloji'nin bir çalışmasını gerçekleştirelim. Biliyorsunuz TAB Gıda'nın pazar günü temel çalışmasını da gerçekleştirdik. Onun videosu da kanalımızda yayında, izlemeyi unutmayın. Bundan bir önceki TAB Gıda videosu. Onun dışında Reeder'la başlayalım. TAB Gıda ile devam edelim. Şimdi REEDER Teknoloji halka arzından sonra şöyle bir çanak görüntüsü gerçekleştirdi. Çanak kırılımı, yukarı yönlü hareket. Şu anda şu son 3 gündeki hareketine baktığımız zaman da ne görüyoruz? Teknik düzeltme arkadaşlar. Yani şuradaki hareketin devamında ortalamaya bir geri çekiliş ki 5 günlük harekette ortalamaya geri çekilişleri biz severiz. Buradan momentum gücünü tekrardan aldıktan sonra yukarı yönlü hareketlerine devam eder. O anlamda da bakıldığında şu anki görüntü teknik anlamda bu şekilde ilerlemekte ki şu 5 günlük harekette ortalama geri çekilmeleri her zaman bizlere izleten bir REEDER var. Bu hareketlerin neticesinde de yukarı yönlü hareketliliklerin devamında ilk takip edeceğimiz direnç noktamız 30.44 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviye üstündeki kapanışlarda nereyi takip edebiliriz? Tepe direnci olan 31.34 seviyesini takip edebiliriz. Destek noktamız 28.62 seviyesi. Bu seviye üstünde kaldığı sürece hiçbir sıkıntısının olmadığını Reeder'ın söyleyebiliriz ve kısa öz tutarak TAB Gıda'ya geçiyorum. TAB Gıda'da analizimizin ilk gününden beridir takip ettiğimiz 5 günlük harekette ortalama ciddi anlamda direnç olarak çalışmaya devam ediyor ki bakın yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 işlem gündür karşısına çıkan tek nokta bu hareketli ortalama yeşil çizgi. Üstüne kapanış olduğu gibi rahatlama olacağını hep söylüyoruz ancak baskı unsuru olmaya devam etmekte. Şu anki seviyesi 164.3 seviyesi. Bu seviye üstündeki kapanışlar olumlu olabilecek durumdadır. Ancak şu anki görüntüde o gücü elinde bulundurmamakta. TAB Gıda'nın dip noktası, yani bana göre buranın aşağısı yok gibi, 160 lira arkadaşlar. Yani şu dip nokta diyebileceğimiz seviye 160 lira. Piyasa çok kötü olur. O zaman şu iğne ucu, yani iğne ucunun altı da yok yani. TAB Gıda'nın, Burger King'lerin kapanması lazım gibi bir şey söyleyebiliriz. Tabii ki şu anda birazcık özel durumları var, boykot gibi, ancak bunun da yani bilanço etkisinin çok olacağını düşünmüyorum. Neden? Bu Filistin Savaşı ilk çıktığı günlerde halka arz olan bir şirkette TAB Gıda ve rekor katılımcı sayısıyla halka arz oldu. O yüzden yani hassasiyetin sadece belli bir kesimde olduğunu düşünmekteyim. O yüzden o boykot sorularına da bu şekilde cevap vermiş olayım. Yani TAB Gıda ile diyeceklerimizi de bu şekilde bitirmiş olalım.
Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.